Var tabii. Sonunda yayın yanındayım. Hoş geldin. Steam Deck hakkında ne düşünüyorsun? Steam Deck çok güzel bir alete benziyor. Ee, yani gördüğüm kadarıyla elde oynamak için çok güzel bir alet gerçekten. Yani konu eğer elde oyun oynamaksa ki o, yani sonuçta el konsolu, elde oyun oynamak için çok iyi bir alet. Yani Switch'ten o noktada çok daha iyi bir alet. Çünkü tüm Steam kütüphanesini oynayabiliyorsun. Yeni çıkan triple A oyunları da oynayabiliyorsun. Üzerine Ray Tracing gibi bilmem nesi zartı zurtu var. yedi yüz yirmi p desteklediği için yani hardware'ı uzun süre götürebilecek durumda. Yani beş yıl falan çok rahat taşır gibi duruyor. O yani yedi yüz yirmi p'yi ama hedef aldığı için. Bunu bir monitöre bağladığın zaman yedi yüz yirmi p'de oyun oynamak çok iyi gözükebilirmiş gibi gelmiyor bana. Yani bir direkt bilgisayar gibi, ne bileyim masaüstü bilgisayar gibi monitöre bağlayıp oynamak istediğin zaman bence çok iyi performans alamazsın. Hem grafik ayarı falan filan da yapabiliyorsun içerisinde. Onda bir güzel şey. Set bir şey yok yani. Oyunların grafik ayarlarını ayarlayabiliyorsun vesaire. Ee, güzel. Yani şey güzel. yedi yüz yirmi p olması bu arada kurt kotarıyor o aleti, onu söyleyeyim. Daha yüksek bir çözünürlük destekliyor olsaydı eğer o zaman Enis Kirazoğlu'nun bir milyon oyunu Karpuz Kliba ile aynı etkiyi yapıyor. Karpuz yapmıyor ya. Neyse. Yapmıyor ama teşekkür ederim. Yani yedi yüz yirmi p'den daha yüksek bir çözünürlüğü hedefliyor olsaydı o zaman optimizasyon çok ciddi bir sıkıntı olacaktı bence. Çok ciddi bir sıkıntı olacaktı. Ama yedi yüz yirmi p hedeflediği için pek çok oyunda, yani önümüzdeki beş yıl boyunca falan pek çok oyunda bence e, yani altmış F P S'e yakın bir performansta oyun oynayabileceksiniz elde. Yeni çıkan oyunları istediğiniz her yere götürebileceğiniz bir el konsolu. O noktada çok iyi. Ha ben yani gaming P C'si olan bir adam olarak oynadığım her şeyin her şeyin görüntüsünü kaydetme takıntısı olan bir adam olarak benim hiçbir işime yaramaz. Ben almayacağım Steam Deck çünkü benim hiçbir işime yaramaz. Ee, ben dediğim gibi oynadığım her şeyi kaydetmek istiyorum. Elde oyun oynamaya zaten çok meraklı bir adam değilim. Switch'i almamın sebebi elde oyun oynayabilmem değil, Switch'in exclusive oyunlarıydı. Bu alete exclusive herhangi bir oyun çıkmayacağı için benim işime yaramaz. Ama dediğim gibi zamanı olmayanlar, yani yol, yolda çok fazla vakit geçirenler, aynı zamanda bilgisayar başında oturmayı sevmeyenler. Mesela Talha anlatıyor işte şeyin eşinin yanındayken işte o mesela film izlerlerken açıp Switch'te bir şeyler oynamayı çok seviyor. Ya da işte yatağa uzandığında bir şeyler oynamayı çok seviyor. Adam elde kullanmayı seviyor konsolu. Talha gibi insanlar için mesela birebir. Ben çok el konsolu sevdalısı değilim. Ee, aynı zamanda zaten dediğim gibi masaüstü P C'mde oyun oynamayı vesaire seviyorum. Ama oynadığım oyunu kaydetmeyi seviyorum. O yüzden Steam Deck e, bana çok hitap etmiyor. Aynı zamanda tabii ki şeyi fiyatı da kol gibi. O da ayrı mesele. Yani base model bana mantıklı gelmiyor. Tamam şey var, S D kartı var, bilmem nesi var falan filan. Ama zaten e, aynı anda iki üç tane oyun yükleyebileceğin bir S D kartı aldığın zaman ekstradan o parayı vermiş gibi bir şey oluyorsun zaten. Nier Automata bayağı iyi olmuş. Game Pass üzerinden oynuyorum. İki kere bitirdim. Oyunun kaç sonu var? Çok.
Çok sorunu var. Ee, ama ana temel olarak beş sorun var. Yani direkt hikayenin tamamını görmek için. Ee, yani alınacaksa hani böyle bir o beş yüz gigabaytlık mıydı? Son altı yüz dolara satılan model hangisiydi? beş yüz gigabayt mıydı S S D'si? Yani onu falan almak gerekiyor en mantıklısı. altı yüz dolardan da e, yani bu ülkeye altı yüz dolardan girdiğini düşünsek vergisiyle bilmem nesiyle falan filan on iki bin on üç bin falan eder. on iki bin on üç bin de vermem yani. Ha bu arada şu bir gerçek. on iki bin on üç bin liraya şu an öyle bir P C toplayamazsın. Oyunları o kadar performansı oynayacak P C toplayamazsın ama elde oynamak istiyor musun? Asıl soru o. Elde oynamak istiyor musun yani? <clears throat> Niye